Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ramazan-ı Şerif'in gölgesi üzerimize düştü elhamdülillah. Adım adım Ramazan-ı Şerif'e ilerlerken bazı gün ve geceler yaşamaktayız. Bugün ve gecelere has bazı uydurulmuş ibadetler var. Bizler de bu ibadetleri ayıklayarak kıymetli muhakkik ve muhaddis olan alimlerimizin kavillerini sizlere aktarmaya gayret edeceğiz inşallah. Öncesinde iki hatırlatma yapmak istiyorum. Birincisi, çokça dillerde dolaşan Recep Allah'ın ayı, Şaban benim ayım, Ramazan ümmetimin ayı rivayeti İmam Acluni'nin Keşfül Hafası'nın 1. cildinin 423. sayfası olarak kaynak verilerek sürekli aktarılıyor. Ve İmam Acluni'nin kavli veya görüşü burada hiçbir şekilde bahsedilmeden, söylenmeden olduğu gibi bu şekilde aktarılıyor. Oysa İmam Acluni bu kıymetli eserini hadislerin durumunu tetkik etmek ve bildirmek için yazmıştır. Ve burada da bu durumu aktarırken Deylemi ve diğer bazı kimseler tarafından bu kavlin aktarıldığını, ancak İbnül Cevzi'nin mevzuatında, İbn-i Hacer al-Askalani'nin Tebyinül Aceb'inde bu rivayetin uydurma olarak geçtiğini, yani onların bu rivayete uydurma dediğini bizlere aktarmış. Kendisi de bu görüşte onlara muvafık olmuştur. O yüzden bu söylem sahih bir hadis değildir. Uydurma olarak alimlerimiz tarafından aktarılmaktadır. İkincisi ise çokça meşhur olan yapmış olduğumuz bir dua. Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve barik lena fi Ramazan veya Allahümme barik lena fi Recep ve Şaban ve bellighna Ramazan. İlk rivayet Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde, ikinci rivayet ise El-Bezzar'ın müsnedinde ve Ebu Nuaym'in hilyesinde geçmektedir. Bu rivayetin içerisinde iki tane zayıf ravi vardır ve şiddetli zayıftırlar bunlar. Birincisi Zaide İbni Ebi Rukat, İmam Buhari ondan yana munkerul hadis olduğunu söylemiştir. Ondan hadis rivayet etmenin helal olmadığını söylediğini de İmam Zehebi Mizan'da bizlere aktarmıştır. Yine İmam Hacer el-Askalani kendisinin munkerul hadis olduğunu, İmam Buhari'nin de kendisine munkerul hadis dediğini aktarmış, söylemiş ve takribinde bu duruma dair bizlere malumat vermiştir. İkinci ravi ise Ziyad bin Abdullah en-Numeyri, onun hakkında İmam Yahya bin Ma'in onun rivayetlerinin zayıf olduğunu, İbn Ebi Hatim rivayetleri başka bir senedi desteklemek amacıyla yazılır, aksi halde hüccet alınmaz ve yazılmaz dediğini ve Ebu Davud'un onun çokça zayıf olduğunu söylediğini mizanında bizlere İmam Zehebi aktarmaktadır. Buraya kadar söylemiş olduğumuz şeydeki şey, asıl olan mevzu şudur. Buna Resulullah'ın hadisiymiş gibi muamele yapılmamalıdır. Çünkü zayıf olduğu ortadadır, aşikardır. Bu zayıflığına rağmen Resulullah'a aitmiş gibi ve kesin bir şekilde Resulullah'a aitmiş gibi davranmak, ait olmama ihtimalinde Resulullah'a yalan bir isnatta bulunmak anlamına gelecektir. Duada kötü bir şey var mı? Haşa. Dua çok güzel de bir dua. Allah Azze ve Celle Recep'e ve Şaban'ı bize mübarek kılsın ve bizi mübarek Ramazan-ı Şerif'e ulaştırsın. Ama biz bu duayı yapalım fakat dua olarak yapalım. Resulullah böyle dedi diye yapmayalım. Çünkü biz burada alimlerimizin bu nevi ilmi eserlerinden bu şekilde sadır olan kıymetli sözlerini aktardığımızda sürekli bizim karşımıza gelip haşa sanki duaya karşıymışız, namaza karşıymışız, oruca karşıymışız Zikire karşıymışız gibi davranan bir topluluk var ve anlamadıklarından değil ama anlamak istemediklerinden dolayı bunda ısrar edip sürekli gelip olayı patenaj yapmak suretiyle başa sarıp bizi bu şekilde rencide etmeye gayret ediyorlar. Oysa biz kılabildiğiniz kadar namaz kılın diyoruz. Ama bugünlere has, bugünlere özel bir namaz yoktur. Bunu da hatırlatmak zorundayız. İstediğiniz kadar oruç tutun diyoruz ama bugünlere has bir oruç yok diyoruz. İstediğiniz kadar zikir çekin ama bugünlere has bir zikir yoktur diyoruz. Yani bugün en kesin kes delil olan gece Kadir Gecesi'dir ve biz Kadir Gecesi'ne has bir ibadetin olduğuna dair dahi sahih bir rivayet bilmiyoruz. O günlere özel sahih bir rivayet yok. O günlere özel sahih bir oruç, sahih bir namaz, sahih bir zikir rivayeti yok ama o günlerde dilediğiniz kadar ibadet edin. Bu noktada dilediğiniz kadar ibadet edin. Burada yeri gelmişken bir hatırlatma yapayım. Sürekli 3 ayların bid'at olduğunu söyleyen bir topluluk var. Hayır. Evet, onlara kandil denmesi bir bidattır ama onların o gecelerin mübarek olduğu gerçeği bidat değildir. Biz işte bugün az bir zaman sonra idrak edeceğimiz ve bugün hakkında konuştuğumuz gece olan Beraat Gecesi hakkında Kur'an-ı Kerim'de Duhan Suresinin 3. ayetine Leyleten Mübareke diye geçen, mübarek gece olarak geçen zaman diliminin Beraat Gecesi olduğuna yönelik alimlerimizin kavilleri olduğunu bilmekteyiz. Yine biz Resulullah'ın mevlidine binaen oruç tuttuğunu, sebebi sorulduğunda o gün doğması dolayısıyla oruç tuttuğunu söylediğini bilmekteyiz. Biz o günün önemli olduğuna ve bu öneme binaen de oruç tuttuğumuza yönelik bugünü delil olarak kullandığımızda sahabe o gün böyle şeyler yaptı mı şeklindeki yapılan itiraz yersizdir. Çünkü sahabe Resulullah'la sürekli haşir neşir, iç içe neyi kutlayacak? Bizim ise Resulullah'tan uzak olduğumuz, ona duyduğumuz özlem, ona duyduğumuz hasret, ona duyduğumuz sevgi ve muhabbet ve onun doğduğu günde oruç tutması dolayısıyla ona benzemeye çalışma arzumuz ve isteğimiz o günü kıymetli bir şekilde ibadetle geçirmek ve o günü oruçla geçirmek noktasında sudur etmekte aynı şekilde, yani tam bu manaya tekabül edebilecek şekilde o güne biz kıymet vermekteyiz. Gelip de buna bidat demek, uydurma demek, bugün üzerinden sahabe böyle yaptı mı, sahabe kutladı mı şeklindeki söylemlerde bulunmak yanlıştır. Evet, o günlere özel yapılan toplu ibadetler bidattır. Evet, o günlere münhasır kılınan ibadetler bidattır. Evet, o günlere formatlanan ibadet bidattır. Ama hayır, o günlerin İslam'da olduğuna yönelik hakikatin üstü çizilemez. O günler İslam'da vardır. O geceler İslam'da vardır. Kur'an-ı Kerim'de Leyleten Mübareke o günü anlatmaktadır. Allah Azze ve Celle vel fecri ve leyalin aşr buyurarak 10 geceye yemin etmektedir. Zilhicce'nin onu yine Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Zahiren Kadir Gecesi ve işareten de diğer gecelere bu şekilde alamet bulduğumuz zaman, bu günleri de bidatlardan ve hurafelerden arındırılmış bir şekilde ihya etmeye gayret ettiğimiz zaman bu günler Allah'ı razı etmeye gayret etme günleridir ve kişiler uydurma olan namaz kılmadıkça diledikleri kadar namaz kılma, uydurma olan oruçları tutmadıkça diledikleri kadar oruç tutma, uydurma olan zikirlere sarılmadıkça diledikleri kadar zikir çekme hürriyetine sahiptirler. Peki biz burada niçin namaza, oruca, zikire karşı mıyız şeklinde bir soruya muhatap oluyoruz? Çünkü biz alimlerimizin sözlerini aktarıyoruz. Bu alimlere çatamayan bireyler gelip bize çatıyorlar, bizi rencide ediyorlar ve bize çatıp bizi rencide etmeleri dolayısıyla bu günlerin önemini sanki haşa ve kella düşürmeye gayret ediyormuşuz gibi bir algı oluşturuyorlar, iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar. Ancak burada tekrar ediyorum, o günlere özel formatlanmış, Allah Resulü'nden bir şekilde bizlere sahih gelen, yine Allah'ın vaat ettiği bir ibadet yok. O güne özel bir namaz yok. O güne özel bir oruç yok. O güne özel bir zikir yok. Bunları yaptığınız zaman ne olur peki? Namazdan zarar mı gelir? Oruçtan, zikirden zarar mı gelir? Allah Resulüne iftira atmış, Allah'a iftira atmış, Allah'ın vaatte bulunmadığı bir şeyde sanki vaatte bulunmuş gibi bir söylemde bulunarak Allah'ın üzerine haşa ve kella yalan bir sorumluluk yüklemeye çalışmış olursunuz. Bunu yaparak, buna itikad ederek. Kaldı ki uydurma diyen alimlerimiz ortada ve alimlerimizin uydurma dediği kaviller çok net bir şekilde ayan beyan ortada. Allah ömür ve imkan verir. Beni de buna muvaffak kılarsa inşallah zikrettiğim kitapların görsellerini, PDF görsellerini ve geçtiği sayfaları inşallah sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. 100 rekatlık Beraat kandili namazı uydurma bir namazdır. 26 tane alim buna uydurma demiştir. Uydurma olduğu nettir, müsellemdir, İslam'da olmadığı kesindir. Hem senedi uydurmadır, hem metninde işgal vardır ve çok ciddi işgaller vardır. Şimdi tek tek inşallah bu alimlerimizi saymaya, onların kitaplarına değinmeye gayret edeceğim. Ahmet bin Hanbel El-İlel Marifetur Rical eserinin 1. cildinin 154. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. <coughs> Et-Tartuşi Kitabul Havası'nın 1. cildinin 266. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Ebu Şame el-Baisi'nin 116. ve 128. sayfaları arasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İbnül Arabi el-Maliki Ahkamül Kur'an'ının 4. cildinin 117. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İmam Nevevi el-Mecmu'nun 3. cildinin 549. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İbnül Cevzi el-Mevzuat'ın 2. cildinin 128-129. sayfalarında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Ebu Amr el-Mevsili el-Muğnisi'nin 2. cildinin 297. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler.
İbn-i Hayyan Tefsir-i Bahril Muhit'inin 8. cildinin 33. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İmam Zehebi Tertibul Mevduat'ta bu namazın uydurma olduğunu söyler. Sayfa 162-163. İbnül Kayyım El-Menarul Münif sayfa 98-99'da bu namazın uydurma olduğunu söyler. Allame Subki Tabakatu Şafiiye'nin 6. cildinin 298. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Allame Iraki El-Mughni'sinde 1. cildinin 157. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Firuzabadi Es-Sıfru Saadesi'nin 1. cildinin 275. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İbn Hacer el-Askalani Lisanul Mizanı'nın 5. cildinin 511 ve 512. sayfalarında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İmam Suyuti El-La'alil Masnu'ası'nın 2. cildinin 50. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İbn Arrak Tenzih-ü Şeriası'nın 2. cildinin 92. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İmam Feteni Tezkeratul Mevduatı'nın 45. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Molla Ali El-Kari El-Esrarul Merfu'ası'nın 461. sayfasında ve Masnu'nun 37. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Allame Acluni Keşfül Hafası'nın 2. cildinin 385. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Allame Zebidi El-İthafı'nın 3. cildinin 425-427. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. Şevkani El-Fevaidi'nin 1. cildinin 50. sayfasında bu namazın uydurma olduğunu söyler. İmam Leknevi El-Asarul Merfuası'nın 82. sayfasında, El-Kavukçi El-Lu'lu'ul Mersu'nun 187. sayfasında, Hut El-Beyruti Esnel Matalibi'nin 84. sayfasında ve Mahmud Es-Subki Eddinul Halis'inin 6. sayfasında ve İbn-i Duhyetul Kelbi aynı şekilde bu namazın uydurma olduğunu söyler. Bakın 26 tane alim saydım. Her birisi alanında bilinen, ilmi anlamda takdir edilen ve kabul görmüş olan, muhakkik olan, muhaddis olan bireyler tamamı şeksiz şüphesiz bir şekilde bu 100 rekatlık namazın uydurma olduğunu söylüyor. Bakın namaz kılmakta beis yok. Namaz kılmakta zarar yok ama Allah ve Resulü adına vaatte bulunulan ve o güne özel olarak formatlanmış olan uyduruk bir namazı kılmak bid'attır ve bid'at-ı seyyiyedir. Regaib namazı bid'at-ı seyyiyedir. Beraat namazı bid'at-ı seyyiyedir. Miraç namazı bid'at-ı seyyiyedir. Mevlid namazı bid'at-ı seyyiyedir. Bugünlere münhasır kılınmış olan oruçlar bid'at-ı seyyiyedir. Bakın bid'at-ı hasene bile değil, bid'at-ı seyyiyedir ve saymış olduğum 26 tane alim bunun hem uydurma olduğunda ittifak etmiş hem de bunun senedinde geçen 5 kişinin çok ciddi sıkıntılı bireyler olduğunu söylemişlerdir. Peki bu sıkıntılı bireyler kim? 1. Muhammed bin el-Cerrah.
Bu ravi hakkında Ahmet bin Hanbel bu konu hakkında konuşurken bu ravi hakkında demiştir ki bu hadis batıldır, uydurmadır. İbnül Cerrah'ın yanında onun için uydurulan hadisler gördüm. O zaten hadisin ne olduğunu bile bilmiyor. İbn Ebi Hatim meçhul olduğunu söylemiştir ve aynı şekilde İmam Zehebi de buna muvafık olduğunu söylemiştir. İmam Hacer Laskalani meçhul olduğunu, Hallal'ın ilelinden şöyle geçtiğini aktarmıştır. Ahmed bin Hanbel'e Muhammed bin Cerrah'ın şubeden merfu olarak rivayet ettiği şöyle yapana şu vardır şeklinde bu zikrettiğimiz hadis soruldu. O da dedi ki bu hadis batıldır, uydurmadır. İbnül Cerrah yanında onun için uydurulan hadisler gördüm. O zaten hadisin ne olduğunu bile bilmiyor. İkinci ravi Ali bin El-Hasan bin Ya'mer eş-Şami. Bu ravi hakkında İbn Hibban acayipliğini belirtmek dışında ondan hadis yazmak helal değildir demiştir. İbn Adi bu rivayet hakkında, o ravi hakkında hadislerinin hepsi batıldır, aslı yoktur demiştir. İbn Hacer el-Askalani İbn Hibban'ın şöyle dediğini aktarmıştır. Acayipliğini belirtmek dışında ondan hadis yazmak helal değildir. Harun bin Süleyman el-Asbahani bu hadisi uzun versiyonuyla getirdikten sonra şöyle demiştir. Bu batıldır ve senedinde bulunan Ali rivayetleri terk edilmiş raviler arasındadır. Allah onu affetsin. Bu ravinin Süfyan-ı Sevri üzerine rivayet ettiği hadis hakkında da İbn Said şöyle demiştir. Bu münkerdir. İbn Adi onun Sevri ve başkaları üzerine rivayet ettiği birçok hadisleri nakletti ve şöyle dedi. Bu hadislerin hiçbiri mahfuz değildir ve bunlar batıldır ve bunun rivayet ettiği tüm hadisler de zayıftır. El-Berkani Darekutni'nin şöyle dediğini bizlere aktarmıştır. Mısırlı yalan söylüyor. Malik Es-Sevri, İbn Ebi Zib ve başka güvenilir zatlar üzerine batıl hadisler rivayet ediyor. Yine Darekutni Ebu Talip yani Hafız Ahmet bin Nasır'dan şöyle dediğini işittim. Adı Ahmet bin Muhammed bin Zekeriya el-Baghdadi olan Meymun'un kardeşi bana şöyle dedi. Biz Mısır'da 3 kişiden asla hadis yazmayacağımıza dair ittifak ettik. Bunlar Ali bin el-Hasan es-Sami, Ruh bin Salih ve Abdülmun'im İbni Beşir. El-Hakim ve Ebu Said el-Nakkaş şöyle dedi. Uydurma hadisler rivayet ediyor ve Ebu Nuaym münker hadisler rivayet ediyor. O hiçbir şeydir dedi. Üçüncü ravi Muhammed bin Muhacir. İmam İbni Hibban dedi ki güvenilir raviler üzerine hadis uyduruyor ve sağlam raviler üzerine rivayetleri kalp ediyor. Yani yerinden değiştirip çeviriyor. Sahih haberlere hadisten olmayan lafızlar ekliyor ve kendi mezhebine göre düzenliyor. Darekutni onun metruk olduğunu, İmam Zehebi Deccal olduğunu söylemiştir. İmam Suyuti hadis uyduran birisi olduğunu söylemiştir. İmam İbn Arrak, Salih Cezre ve başkaları onu yalanladı, yalancı olduğunu söylediler demiştir. İbn Hibban ve Cüzekani onun hadis uydurduğunu söylemişlerdir. Dördüncü ravi İbrahim bin İshak, o İbn Hibban tarafından kalp eden yani sahih rivayetlerin içerisindeki bazı hakikatleri değiştiren, evirip çeviren kimse olduğunu ve hadis çalan kimse olduğunu söylemiştir. İmam İbnül Kaysarani onun yalancı olduğunu, İmam ve Zehebi hadis çaldığını, İbn Hacer el-Askalani hadis çaldığını ve İbn Hibban aynı şekilde onun kalbettiğini, hadisin içerisine kalp yaptığını, sahih rivayetlerin içerisinden bazı şeyleri değiştirip evirip çevirdiğini söylemiştir. Son ravi Vehb bin Vehb el-Kadi, İmam Ebu Hatim el-Razi ondan yana demiştir ki <coughs> Şuayb bin İshak şöyle dedi. Vehb bin Vehb ve zikrettiği başka isimli birisi bu ümmetin iki yalancısıdır. Ebu Talip Ahmed bin Humeyd dedi ki Ahmed bin Hanbel'e şöyle sordum. Hadis uyduranlardan biri, o şöyle cevap verdi. Evet, Ebu'l Bahteri o kadıydı, yalancı hadis uydururdu. Kimsenin rivayet etmediği şeyleri rivayet ederdi. İmam el-Ukayli o raviden bahsedilince Ebu Bekir İbn Ayyaş'ın şöyle dediğini aktardı. O hadis ehli değildi. İmam Buhari şöyle dedi. Onun hakkında sustular ve ki onun yalancılıkla itham edildiğini söyledi. Yahya bin Ma'in ondan yana Ebu'l Bahteri kendine bir ev tutar. Dikkat edin burayı. Ve bütün gece düşünüp hadis uydurur. Başka yerde de şöyle dedi. Allah Ebu'l Bahteri'ye merhamet etmesin. Bakın, ona merhamet etmesin diyen kişi Yahya bin Ma'in. Çünkü Resulullah adına ne kadar yalan uydurduğunu görmüş ve denk gelmiş ki Allah ona merhamet etmesin diyecek raddeye gelmiş. İmam İbn Adi onun yalancı olduğunu, hadis uyduran birisi olduğunu söylemiş. İmam Zehebi rahimahullah hadis konusunda yalan söylemekle itham edildiğini söylemiş. Yahya bin Ma'in rahmetullahi aleyh Allah'ın düşmanı, yalan söyleyen birisiydi demiş. Osman İbni Ebi Şeybe onun kıyamet gününde deccal olarak diriltileceği kanaatinde olduğunu söylemiş ve Ahmet gördüğümüze göre hadis uydururdu. Sonra bunun yalan hadislerini zikreder, işte onun hadis uydurduğunu söyleyip yalan hadislerini zikretmiş. Rahmetullahi aleyhim ecmain. Alimlerimizin tamamı. Bu 26 tane alim hem senetteki işgali giderip bu rivayetin uydurma olduğunu söylemiş, hem senetteki 5 ravinin yalan söyleyen, deccal ve kezzap olan kimseler olduğunu söyleyip delilleriyle serdetmiş, hem de şimdiki kısma yani metin kısmına geçmiş. Bu namazla ilgili aktarılan, bu namazla ilgili vaat edilen şeylere bakın. Gece Allah dilediğini yerine getirir. Kaderde şaki yani cehennemlik olarak yazılmış olsa bile bu namaz sebebiyle hüküm silinir ve onun yerine said olarak yazılır. Allah o kişiye yine bakın yedili bir rakam 70 bin melek gönderir. Bu melekler gelecek seneye kadar onun sevaplarını yazar, günahlarını siler ve derecelerini yükseltir. Allah o kişinin adın cennetine 7700 melek gönderir. Onlar onun için şehirler ve köşkler bina eder. Hiçbir gözün görmediği ve hiçbir kulağın işitmediği ağaçlar dikerler. Bu kişi o gece ihya ettikten sonra gelecek seneye kadar ölürse şehit olarak ölür. Bu gece okuduğu İhlas suresinin her bir harfine karşılık Allah ona 70 bin huri verir. Her hurinin bir erkek ve bir dişi hizmetçisi olur. Yani toplamda 210 bin kişi oldu.
Bir gece ihlas okuyan her kişi, bu gece ihlas okuyan her kişiye 70 şehit sevabı verilir. Daha önce kıldığı ve daha sonra kılacağı bütün namazlar kabul edilir. Anne ve babası cehennemde bile olsa şirk koşmadıkları sürece Allah Azze ve Celle onları affeder ve cennete koyar. Bu ameli işleyen kişi cennetteki makamını görmeden ölmez. 24 saatin her saatinde Allah ona 70 bin melek gönderir. Yine 70'li bir rakam bakın. Onlar ona selam verir. Onunla musafaha eder. Sura üfleninceye kadar onun için dua ederler. Bu namazı kılan kimse hakkında melekler bir sonraki seneye kadar ona günah yazılmaması için emir alırlar ve bir sonraki seneye kadar o kişiye günah yazılmaz. O kişi bir sonraki seneye kadar güya korunur. Bu şekilde Allah onu korur, hıfzeder. Haşa ve kella. Zaten uydurma olduğunu söyledik. Zaten uydurma olduğu da metinden çok belli. Sürekli 7, 70, 770, 7770 gibi rakamlar etrafında dönen, sürekli köşkler, köşklerin içinde şehirler, şehirlerin içerisinde bu şekilde gerek sahih hadislerde gerek zayıf hadislerde bile geçmeyen bu şekilde vaatlerde bulunulan rivayetler hep uydurma rivayetlerdir. Size 70 tane mahalle veriyorlar. O mahalleye 70 tane muhtar veriyorlar. Şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Huriler, gılmanlar, şunlar, hizmetçiler. Bunların tamamı sahih hadiste gelmeyen rivayetlerdir ve uydurma olduğunu aktarır. Ama burada dikkat ettiniz mi? Özellikle ikinci maddede ne diyor? O kişi şaki olarak yazıldıysa bile sahih bir hadiste kişiye 3. 40. günden sonra Allah Azze ve Celle bir melek gönderir. Onun hakkındaki her türlü takdirden sonra Said mi şaki mi olacağını yazar rivayetini göz önüne aldığımızda Allah Celle Celaluhu haşa geleceği bilemedi de mi? O kişiyi önce şaki olarak yazdı. Sonra bu kişi gitti 100 rekatlık namaz kıldı. Sonra Yüce Allah onun sanki geleceği bilmiyormuş gibi haşa ve kella tekrar şakilikten döndürülüp said olmasına hükmetti şeklinde bu namazın içerisinde bir vaatte bulunuyor. Ya subhanallah, Allah'ın kaderi mi değişir? Haşa. Allah geleceği bilemez mi? Haşa. Allah Celle Celaluhu evet bir sadaka ömrü uzatır şeklindeki sorulan hadisi şerife dair sorulan soruya verdiğimiz cevap şudur. Allah o kişinin zaten kılacağını veya zekatı vereceğini veya sadakayı vereceğini biliyordu. Ona bir ömrü takdir edecekken daha ömrü takdir etmeden farklı bir ömür takdir etti. Yani farz-ı mahal ona 50 yıl ömür takdir edecekken vereceği sadakaları bildiği için ona takdir edeceği ömrü daha ömrü vermeden 70 yıl olarak takdir etti. Ömür verilip değiştirilmiş değil, daha verilmeden Allah gaybı bildiği için ona farklı bir ömür takdir ediyor. Ama burada şaki olmuş bu kişi. Allah onun şaki olduğunu söylüyor. Sonradan bu kişi bu namazı kıldı diye tekrardan said oluyor, cennetlik oluyor. Ya subhanallah.
Annesinin babasının affına vesile olabilir ama cehennemden tutulup cennete götürülüyor ve bu namazı kıldı diye kendisine 70 yıllık ömürler veriliyor, 70 şehit sevabı veriliyor ama gelecek seneye kadar ölürse şehit sevabı alıyor şehit olarak. Ya zaten 70 şehit sevabı verilmedi mi? Hangi sene ölürse ölsün bu adamın zaten şehit olarak ölmesi gerekiyor. Çünkü 70 şehit sevabı var. Hem deniyor ki gelecek seneye kadar ölürse 70 şehit, gelecek seneye kadar ölürse şehit olarak ölür. Hem de deniyor ki 70 şehit sevabı alır. Ayrıca Allah'ın kabul etmediği namazlar var ve 5 vakit namaz bütün nafile namazlardan üstündür. Bu adamın kabul olmuş bir sabah namazı, kabul olmuş bir ikindi namazı, geçmiş ve gelecek bütün kabul olmamış namazlarını kabul kılmıyor da bu adamın kılmış olduğu bu uydurma nafile namaz geçmişteki ve gelecekteki bütün kabul olmayan veya kabul olmama potansiyeli olan namazların haşa ve kella kabulüne sebebiyet veriyor. Bunu nasıl aklınız alıyor ya? İslam'ın böyle basit bir çelişkiye düşeceğini, en veciz ve beliğ konuşan Cevami'ül Kelim olan Allah Resulü'nün böyle bariz bir hata yapacağını, Allah Celle Celaluhu'nun buna müsaade edeceğini nasıl imanınız ve aklınız kabul ediyor Allah aşkına? Hadi bu alimlerin kavillerini kabul etmediniz. Hadi bu alimlerin delillerini kabul etmediniz. Ya subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bu çelişkiyi de mi kabul edeceksiniz? İçerisinde kabul edilemeyecek o kadar çok çelişki var ki bu namazı kılmak haramdır. Bu namaz uydurmadır ve bu namazı kabul etmek bu alimlerin tamamını hiçe saymak demektir. Bu ehli sünnet olan alimleri kabul edip de bu namazı kabul etmek çelişkidir. Bu ehli sünnet alimleri kabul edip bu namazı kabul etmemek adalettir. Bu namazı kabul edip bu ehli sünnet alimleri kabul etmemek ise kişinin ehli sünnetten uzaklaşması anlamına gelir. Tercih sizin. Burada sözü hitama erdirirken Mahmud Efendi hakkında sürekli karşıma getirilen bir mevzuya da değinmek istiyorum. Mahmud Efendi Hazretleri çok kıymetli birisidir. Allah Azze ve Celle ondan razı olsun. Türkiye'nin çehresini değiştirmiş bir zattır. İslam uğruna bir hayat yaşamış, hayatını İslam uğruna feda etmiştir. Allah Azze ve Celle ondan ebeden razı olsun. Hayatını gerçekten bir ülkenin çehresini değiştirmeye adayıp o ülkenin çehresini değiştiren nadir insanlardan birisidir. Velayet makamında olduğuna dair hüsnü zannımız vardır ama muhaddis değildir. Bir kimsenin veli olması muhaddis olduğu anlamına gelmez. Burada saydığım 26 tane ismin tamamı hadis ilminde Mahmud Efendi'den daha alimdir, daha mutabahhirdir, daha muhakkiktir ve onların kavli Mahmud Efendi'nin kavlinin önündedir. Onların tamamı tahkik ehli olan veya en azından tahkik ehli olan alimlerin talebeleri olarak ilim dünyasında kıymet görüp kabul gören alimler olduğundan Ve bu alanda otorite olup bu alanda hüccet olan kimseler olduğundan onların kavilleri mutlak olarak Mahmud Efendi'nin kavlinin önündedir. Çünkü onlar biz Allahu alem bunları ilmi olarak üstün oldukları gibi makam olarak da üstün oldukları kanaatinde olarak söylüyoruz. Onların da velayet makamında, çoğunun velayet makamında olduğunu İmam Subki gibi, İmam Zehebi gibi veya diğer alimlerimiz İbn Hacer Askalani gibi alimlerimize, Ahmed bin Hanbel gibi alimlerimize baktığımızda mihne yıllarında 28 ay boyunca ellerinde işte zincir, ayağında pranga, bukağı ve prangaların esaretine 28 ay boyunca beldeden beldeye sürülüp işkence görmesine rağmen Allah'ın davasına halel getirmemiş olan Ahmed bin Hanbel gibi zatların da velayet makamında olduklarına itibar ediyor. En azından böyle bir hüsnü zanna sahip olduğumuzu beyan ediyoruz. Onların tamamı hadis alanda bir söz söylerse Mahmud Efendi'den daha kıymetlidir onların sözü. Çünkü Mahmud Efendi muhaddis değildir. Dahası hele ki Mahmud Efendi'nin sözü 26 tane alimin sözüyle karşı karşıya gelip taarruz ettiğinde elbette ki 26 tane alimin sözünün icması Mahmud Efendi'nin sözünün fersah fersah üstündedir. Burada Mahmud Efendi yanılmıştır. Elbette ki yanılabilir. Mahmud Efendi'den çok daha büyük olan alimlerimiz yanılıyor ve onların eserlerinden bu hataları görebiliyoruz. İmam-ı Azam ki en büyük fakihtir, azam unvanını almıştır. İmam-ı Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin mezhebinin içerisinde bazı kabul görmeyen görüşleri vardır ve İmameyn'in görüşü ve İmam Züfer'in görüşü alınmıştır. İmam-ı Azam'ın orada hata yapması, hatta birden fazla hata yapması İmam-ı Azam'ın velayetine, müçtehitliğine, makamına gölge düşürür mü? Haşa! Allah Azze ve Celle insanı yanılan bir varlık olarak yaratmıştır. Mahmud Efendi bu konuda ben dinlemedim ondan veya okumadım ama sürekli karşıma geldiği için söylüyorum. Mahmud Efendi bu 100 rekatlık namaz kılınmalıdır diyerek beraat namazı olduğuna itikad ediyorsa yanılmıştır. Rabbim onu affetsin, Rabbim bizleri de affetsin. Sizlere delillerini sundum. Hala bu namazın uydurma olmadığını iddia ediyorsanız saydığım alimlerden daha kuvvetli muhaddisler, saydığım eserlerden daha muhallet eserler ve saydığım delillerden daha kuvvetli deliller getirmek zorundasınız. Aksi halde lafı güzaf etmenin ötesine geçemezsiniz. Rabbim bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştirsin. Ramazan-ı Şerif'in bereketiyle bereketlendirsin. Ramazan-ı Şerif'in kıymetiyle kıymetlendirsin. Kur'an'ın indirildiği aya adım adım giderken, Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanan, sünnet-i seniyyenin tefsiriyle anlaşılan bir Kur'an ile hayatlarını yaşayan ve Kur'an'ın o güzel iklimiyle şereflenen bireyler olarak kıymetli ve güzel bir hayatı gerimizde bırakıp İslam'a hizmet edebilecek ve hizmet etmiş olan bir hayatı gerimize miras olarak bırakıp en gür sadanın İslam'a ait olduğunu haykırma noktasında Rabbim bizleri muvaffak etsin. Bizleri bu şekilde ödüllendirsin. Bizlere bu şekilde hayırlar ihsan eylesin. Allah Azze ve Celle'ye emanet olun inşallah. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.